Baba.
Öldüreceğim seni Akif Atakul. Geberteceğim seni. Bu yaptıklarının hesabını vereceksin Akif Atakul. Bu yaptıklarının hesabını vereceksin!
Kadir! Kadir dur, yanlış bir şey yapma Kadir! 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 Bak polise gitmelisin Kadir! Kadir dur!
Aldık karnı arabaya. Konuştuk, ikna ettik. Sonra geldi bir kamyon çarptı. Şans. Ben de tereyağından kıl çeker gibi kurtuldum Veli.
Ah. Yardım et.
Yardım.
Kadir! Bırak gebersin.
Veli. Veli dur.
Lan polise gitmek varken nereye gidiyorsun Kadir?
Heh. Diğer mumu da buldum. Panik yok.
Ne kadar sürer ki bu kesinti? Bu gece çalışmaya devam edebilir miyiz sizce?
Gençler, size ışık olmaya geldim.
Bu karanlığı yine sana mı borçluyuz kuzen? Ha?
Daha önce faturayı ödemediği için böyle kalmıştık da yine.
Ya kuziler ama hep ediyorsunuz ya. Ya o bir anlık bir hataydı. Hem bu seferki şey böyle genel bir arıza. Ama sabaha kadar da sürebilir dediler.
Hadi ya. O zaman bizim bu gece ders yalan.
Ömer öğle arasında çalışsak falan olmaz mı?
Olur, öyle yapalım o zaman.
Ya hadi biz kalkalım o zaman.
Yalnız Melisa, bizim orada da elektrikler kesikse ben asla eve gidemem. Sizde kalırım, başta söyleyeyim.
Tabii canım, kalırsın bizde.
Ee, ben karanlıktan biraz tırsıyorum da. Yani acayip tırsıyorum. Tek başımayken.
Evde annenler yok mu?
Ben tek yaşıyorum. Yani annem çoğunlukla sevgilisiyle kalıyor.
Babam da Ukrayna'da. Yeni ailesiyle beraber.
Ya şey, şimdi ben Kadir'i rahatsız etmeyeyim de siz gelince söylersiniz erken kaçtığımızı, olur mu?
Tamam tamam sen merak etme, ben aratırım seni.
Yarın görüşürüz.
Ben de geleyim size.
Şey yapma, çok elin yanıyor.
Döküldü elime ya.
Dökülür dedik sana.
Anlaşıldı, akşam yine pizza yiyoruz.
Geberteceğim lan seni.
Kadir.
Geberteceğim.
Lan!
Geberteceğim lan.
Ne yapıyorsun? Kadir ne yapıyorsun? Dur.
Şerefsiz herif. Babamı öldürdün lan sen benim.
Kadir dur. Dur.
Babamı öldürüşünü kendi gözlerimle izledim köpek.
Dur bir saniye konuşalım. Kadir dur.
Neyi konuşalım lan? Neyi konuşalım lan? Neyi konuşalım? Her şeyi biliyorum lan. Her şeyi biliyorum. Babamı öldürdüğünü biliyorum lan. Geberteceğim seni, geberteceğim.
Dur Kadir. Kazaydı. Kazaydı. Aman itmeye çalıştı beni.
Hiçbir kaza falan değildi lan. Değildi.
Vallahi kazaydı. Baban düştü. Dur dedim ulan.
Kalk lan. Kalk. Kalk. Bak. Bana bak lan şerefsiz herif. Seni burada dövebilirim. Seni burada sabaha kadar dövüp öldürebilirim. Ama ben sana bunu yapmayacağım Akif. Ben sana bunu yapmayacağım. Sana bunu yapmayacağım. Ama ben ne yapacağım biliyor musun? Bak bunu var ya bunu. Bunu alıp önüme ilk çıkan karakola götürüp teslim edeceğim. Seni hapse atacaklar Akif. Ömrünün sonuna kadar hapiste çürüyeceksin. Şerefsiz köpek seni. Şerefsiz köpek. Ömrünün sonuna kadar çürüyeceksin.
Kadir dur.
Baba! Baba iyi misin? Hastaneye götüreyim seni.
Hastane değil. Arabaya. Takip et. Peşimden çabuk. Arabaya.